Beşiktaş Türkiye'nin en eski takımı.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Siyah beyazlıların evi İstanbul, tarihe tanıklık eden muhteşem bir şehir.
Besiktas against Fenerbahce.
Yine aynı şehrin diğer yakasında ise Fenerbahçe var. yüz yıla yakın bir tarihi olan bu rekabet Türk futbolunun unutulmaz anlarına sahne oldu. Burada olmak gerçekten harika bir his. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. İlk düdüğü kaçıranlar olup bitirebilecek mi? Gol!
Evet, niyetlerini ortaya koymuş oldular. İlk sözü söyleyecek daha iyi bir isim olamazdı. Karşılaşmaya coşkulu bir başlangıç.
The goal scorer for Besiktas after five minutes is
Onun için çok kolay. Her zamanki gibi güzel bir form yakaladı.
Evet, soğukkanlı bitirişiyle harika bir performans sergiledi.
number nineteen.
Taktik belli. Hedefini belirle. Kalecinin ne yapacağını değil, senin ne yapman gerektiğini düşün ve vur.
Toure ligin gol kralını ikinci sıradan takip ediyor. Beşiktaş öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Kurtulmayı başardı. Çok güzel gördü. Kaleyi deniyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Bir yetmedi, iki oldu. Rüya gibi bir başlangıç. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
For Besiktas after eight minutes is number nineteen.
Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük. Demesi kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
Beşiktaş cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Şut deniyor. Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Evet, ne yapmak istediğini baştan beri biliyordu. İçgüdülerine güvenmenin mükafatını aldı.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Beşiktaş büyük bir üstünlük kurdu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. İleriyi gördü. Kaleciyle teke tek. Şut şansı. Gol geldi. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Beklediğimizi bulduk. Kaleciyi alt etti.
Peki bu sakinliğe ne diyeceksin? Kalecinin dik durarak baskı kurmaya çalıştığını hep birlikte gördük ama eforları hiçbir işe yaramadı.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Yüksekten bir top. Sıyrılabilecek mi? Geçmeyi başar. Abraham! Süper bir gol! Değerli, çok değerli bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
After twenty minutes is number ten, Tammy Abraham.
Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin
İşte şans. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
After twenty-two minutes is number ten, Tammy Abraham. Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Abraham. İyi vurdu. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal after twenty-six minutes is number nineteen.
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Ve müdahale geliyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Abraham. Ve vurdu. Ve top dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Guendouzi.
İlginç bir top geldi. Şut mu geliyor? Büyük şans. Etkileyici bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Besiktas, after thirty-seven minutes is
Eleştirmek zor tabii.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
number ten, Abraham.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Tammy Abraham.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Tam koşu yoluna attı. Sorunsuz uzaklaştırdı. Şimdi kontratak zamanı. İlerlemenin yolunu buldu. Yok diyor. Rafa Silva tam da istediği yerde. İsmail Yüksek.
There will be three minutes added time.
Mert Müldür. Kerem Aktürkoğlu. Taç atışı kullanılacak. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
That's the first half.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Let's hope for more of the same.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Tam da beklediğimiz gibi ilginç bir derbi oluyor. Devre arasının ardından her şeyin... Ve şut geldi! Gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
The goal for Besiktas, forty-eight minutes is number ten,
Utanç verici bir durum.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz!
Abraham. Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Oosterwolde. Mert Müldür. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Hemen yanıt geldi. Abraham. Son vuruş. Çok iyi vurdu.
Beşiktaş her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Aman kötü yakalandılar. Şut geldi. İleri doğru uzun bir pas gönderdi. Topu alıyor. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi.
Kaleye! Ve topu ağlara yolluyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
After sixty minutes is number twenty-seven, Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva.
Oosterwolde. İkinci yarının ilk on beş dakikası tamamlandı. Emirhan Topçu. Can sıkıcı bir durum. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Oyunu iyi açtı. Orkun Kökçü. Karşı atak geliyor. Ederson Moraes. Güzel uzaklaştırdı. Şutu gönderdi. Sağlam vurdu gerçekten.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Substitutions taking place.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Defansın arkasına Abraham deniyor ve gol geliyor. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
Goal scorer for
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
after seventy-one minutes is number nineteen.
Oosterwolde topu kapıyor. Rakibini hızlıca geçti. Büyük şans, kaleciyle karşı karşıya. Ve kaleci hücumu sonlandırmayı başarıyor.
Bana sorarsan planını kaleciye çok açık etti ama kaleci de iyi bir şekilde okumayı başardı.
Evet, savunma paçayı kıl kaleyi deneyecek. Of, ayağına çok iyi oturdu.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Sert ve planlı bir baskı. Szymański. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Enfes oynadı. Şuta çeviriyor. Ve top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
After minutes is number twenty-seven,
Eleştirmek zor tabii.
Ve ikinci golünü atıyor.
Silva. Rafa Silva. Rafa Silva.
Skriniar. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Bana mısın demiyor. Aradan gönderiyor. Abraham. İşte şut. Çok güzel bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal for
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
eighty-nine minutes is number ten,
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
Abraham. Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Skriniar İlerleyecek bir yol buldu.
Six added minutes has been indicated.
Kaleciyle karşı ve şut! Ve top dışarı çıkıyor. Mert Müldür. Abraham. Topu bekletmeden bitirebilir mi? Bakalım ilk kim yetişecek? Kerem Aktürkoğlu. Maç sona eriyor. Beşiktaş hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Please put your hands together, everyone, and give our boys a round of applause for a job well done.
Toure gerçekten maçın kahramanıydı. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Beşiktaş bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar, karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.